Merhaba, yeni bir inceleme videosu ile daha karşınızdayım. Bugünkü inceleyeceğimiz figür Transformers Studio serisi 27 numara Clunker, yani paslı Bumblebee figürü. Biliyorsunuz ki bu figür Wave 5'te çıktı. Wave 5'i süsleyen özel bir figür. Ve size şunu söyleyebilirim ki figür gerçekten muazzam ötesi. Ve şunu da eklemek istiyorum. Bu figür Transformers TR kolektörün değil, benim aldığım bir ürün bu. Yeni bir figürüm. Ve biliyorsunuz ki ben Wave 1 toplama arayışındaydım ve buna ara verdim. Biliyorsunuz ki Blackout, Grimlock, 05 Optimus'un orijinal halini hala bulabilmiş değilim. Bu yüzden pes ettim ve onun yerine birazcık daha yeni figürlere yöneleyim istedim. Ve şimdi karşınızda 27 numara Clunker Bumblebee var. Gerçekten mükemmel ötesi bir figür ve sizlere daha detaylı bir şekilde göstereceğim bu figürü. Şimdi hemen başlayalım. Araç modunu zaten görüyorsunuz. Şimdi birazcık detaylarına bakalım isterseniz. Detaylarına bakacak olursak gördüğünüz gibi gerçekten mükemmel detaylara sahip. Şuralarında pas detayları var. Beyaz renkli yapılmış ve kapılar üzerinde yapılmış ve bir de tavanda yapılmış. Bu figür 01'e oranla gerçekten çok iyi yapılmış bir figür ve size şunu söyleyebilirim. Bunun üzerinde kullanılan sarı renkleri 01'de kullanılan sarı renklerden daha koyu bir temaya sahip. Yani birazcık turuncuya yakınımsı bir sarı renge sahip bu figür. Bu yüzden daha canlı bir etkinlik kılıyor bizlere. Her neyse devam edelim. Figür gerçekten muazzam bu arada. Çünkü hem eklemleri olsun hem de backpack'i gerçekten sapasağlam. Yani dört dörtlük bir figür yaptılar sonunda bana göre. Şöyle bakalım. Gördüğünüz gibi şuralarda da ince detaylar var. Şurasındaki detay çok güzel yapılmış. Yanlarda falan gerçekten harika detaylarla bizlere sunulmuş. Ve silahını görüyorsunuz arkada. Gümüş renkli tamamen. Şimdi isterseniz silahını şöyle bir göstereyim. Silahı tamamen gümüş renkten itibaren yapıldı gördüğünüz gibi ve bu yüzden bu silahı sevmeyenlerin sayısı oldukça fazla. Ama bana göre bu silah gerçekten hoş. Yani nasıl diyebilirim? Farklı bir hava katmış figürü. Tabii ki filmden orantısız olmuş. Çünkü biliyorsunuz ki şuranın sarı olması gerekiyordu. Tıpkı 01'de olduğu gibi 01'inki de şöyle gördüğünüz gibi sarı detayları var. Bu sayede daha iyi 01'inki, ancak ben tabii ki de Clunker'ın silahını yenilikçi buldum. Bu yüzden hoşuma gitti. Yani parlıyor, bayağı parlıyor. Gümüşe boyamışlar. Gerçekten hoş duruyor. Şöyle detaylarına bakın yakından. Gördüğünüz gibi gerçekten hoşlar. Tabii ki ben 01'in içine mavi bir custom yapmaya çalışmıştım. Böyle bir ateş ediyormuş gibi bir hava olsun diye de. Yani böyle kaldı işte bunlar. Gördüğünüz gibi.
Silahı bu şekilde. Ardından 01'leri şöyle koyalım yanına mesela. Şöyle bir kıyaslama yapalım. Şimdi şöyle göstereceğim. Önce ön taraflardan farklarını göstereceğim. Araç modlarında oldukça fark var. Şöyle gördüğünüz gibi Clunker'da şurayı siyah yapmışlar. Bunda gümüş renkli. Bu yüzden Clunker'ınki daha bir böyle eski temaya uygun bir hava verirken maalesef 01'inki böyle yenilikçi bir arabaymış gibi gümüşe boyayıp geçtikleri için kötü olmuş. Tabii ki Clunker'ınki çok daha iyi. Onun dışında şöyle göstereyim hemen. Araçların kaput kısımlarında gördüğünüz gibi pas detayları daha çok göze batıyor. Ve fark ettiyseniz sarı renklerin arasındaki geçiş tonlamasını 01'in renkleri daha açıkken 27 Clunker Bumblebee'nin renkleri daha koyu bir renge sahip gördüğünüz gibi. Ardından tavanlar böyle gördüğünüz gibi ve şu kısmı değiştirmişler. Gördüğünüz gibi 01'de şeritler şöyle giderken Clunker'da sadece şu kısımda var. Bu yönden bakacak olursak açıkçası 01'in şerit çizimli olayı burada çok daha güzel yapılmış. Ama Clunker'da sadece buraya eklemişler. Sorun değil. Bu arada benim 01'im camlarda custom var. Bu yüzden böyle görünüyor. Ama normalde onun da oraları biliyorsunuz ki böyle açıktı. Ve benim sinirimi bozduğu için ayrıca 01'in backpack'ini de tamir ettiğim için ekstra bir sorun görünüyordu. O yüzden siyah boyamıştım. Hoş da olmuştu yani. Ama Clunker'a hiçbir elleme yapmayacağım. Çünkü bayağı bir hoşuma gitti bu figür. Şöyle görüyorsunuz zaten. Gördüğünüz gibi böyleler. Şöyle yanlardan falan farklarını görüyorsunuz. Evet, arka taraftan böyle. Ben açıkçası Clunker B'de şurada bir plaka falan beklerdim. Tabii ki Hasbro bütçe gelirleri yüzünden böyle ince detaylara fazla girmiyor. Ancak Clunker B olduğu için illaki ince detaya girmeliydi. Sadece pas detayları ekleyerek ortaya çıkardılar. Gördüğünüz gibi gerçekten aralarında ciddi bir fark var. Gördüğünüz gibi. Şöyle altlarından bakacak olursak böyle bir görünüş var. Gördüğünüz gibi bacaklar, Clunker'ın bacakları birazcık daha turuncuya yakınımsı koyu bir sarı renge sahip. Ancak 01 ise gördüğünüz gibi yeşilimsi mi desem, açık sarı mı desem böyle bozarmış bir sarı renge sahip 01. Böyle ağırlıklarını kontrol ettiğim zaman yani Clunker daha bir böyle bir ağır geliyor ele. Ancak 01 maalesef çok hafif bir figür. Ama Clunker'ı gerçekten başarmışlar. Zaten yüzleri aynı. Onun dışında kolları da aynı görünüyor. Evet, şurada bir detay fark ettim. 01'de gördüğünüz gibi burayı gri yapmışlar. Ancak Clunker'da full sarıya boyayıp geçmişler. Onun dışında şu kısımlar gövdeleri. Orayı zaten robot modunda göstereceğim. Evet, Clunker bu şekilde. Başka bir kıyaslamaya gerek duymayacağım araç modunda. Çünkü diğer figürlerim robot modlarında oldukları için. Yani gerek yok zaten. 01 inceleme videomuzu da eğer izlemediyseniz yukarıda gösterilen kartlar kısmından ulaşabilirsiniz o videoyu da. Çünkü zaten o videoda kıyaslamaları yeterince yapmıştım. Bu yüzden bu videoda kıyaslama yapmaya gerek yok. 01 yeterli zaten. Video 6 dakika falan olmuş. Fazla konuşmayalım. Şimdi hemen dönüşüme geçeceğim. Tabii ki dönüşüm 01 ile aynı fakat birazcık sert bir dönüşüme sahip. Öncelikle elleri çıkartıyoruz.
Şöyle gerçekten bayağı bir sağlam yapılmış figür. Bu yüzden dönüşümü zorluyor beni. Şuradan arkadan backpack'i çıkarıp şuradan açıyoruz. Evet, ardından şu kısımları şöyle yanları açıp ve dönüşümü bu sayede gerçekleştiriyoruz. Ardından kolları şöyle yanlamasına ayarlıyorum. Kapıları şöyle kollara, omuzlara doğru getiriyorum. Şöyle şu kısımları aşağı indiriyorum direkt şu şekilde. Şimdi size çok özel bir yeri göstereceğim ve bu benim bu figürde en sevdiğim özellik olabilir. Sonunda backpack'i tamir ettiler. Evet, backpack gördüğünüz gibi burada pin bulunuyor. Bu pin sayesinde backpack düşmüyor. 01'de biliyorsunuz ki bu kısım direkt otomatik yere düşüyordu. Yani burada hiç sabitlenmiyordu o şey ve bu yüzden 01 alanlar bayağı bir şikayetçiydi bu durumdan. Ancak bunu tabii ki de düzelttiler. Gördüğünüz gibi gerçekten harika bir özellik orası. Ardından şöyle katlayalım. Şurasındaki boşluğu içerisindeki şu kısma takacağız. Şöyle ayarlıyoruz. Ve dönüşüm tamamlandı. Görmüş olduğunuz gibi Stüdyo serisi 27 numara Clunker paslı Bumblebee. Evet, gerçekten güzel. Fakat figürü yine ayakta pozlamak zor mu? Birazcık zorluyor. Bacaklar çünkü birazcık gevşek tasarlanmış. Onun dışında gayet güzel. Evet, kıyaslama için yanına 01'i koyduğumuzda aralarındaki farkları birazcık görebiliyorsunuzdur. Şimdi onları hemen göstereceğim. Şimdi Clunker'ın bu kısmı tamamen sarı bırakılmış. Ancak tabii ki 01'de gördüğünüz gibi şeritler hala devam etmekte. Bu özelliği birçok kişi açıkçası kafasına takıyor. Yani Clunker'ın orasında şeritler yok. Bu yüzden çok sade olmuş, kötü görünüyor diyorsunuz. Ama size şunu söyleyebilirim. Clunker'ı aldığınız zaman inanın hiç dert etmiyorsunuz. Gerçekten hiç dert etmiyorsunuz. Onun dışında gövdelerine baktığınız zaman Clunker'da burası tamamen gri, 01'de sarı detaylar var. Tabii ki bu anlamda 01 daha detaylı boyanmış robot modunda olarak. Ancak Clunker bana böyle yenilikçi geldiği için daha bir hoşuma gidiyor. Tabii ki bu kısımları da takanlar oluyor. Yani keşke Clunker'ın da orası sarı detaylar eklenseydi diyenler oluyor. Onun dışında 01'de burada boya dökülmeleri olurken Clunker'da böyle boya dökülme sorunu yok. Gayet sağlam yapılmış, iyi boyanmış. Bu sayede bacaklarındaki boyaları dökülmüyor. Ancak Clunker'ın elime geçtiği ilk günden itibaren bacaklarındaki boyalar dökülmeye başlamıştı. Ancak gördüğünüz gibi herhangi bir boya dökülme sorunu yok Clunker Bumblebee'de. Bu yüzden gerçekten harika bir figür. Onun dışında kollarının detaylarına bakacağız. Şimdi 01'de gördüğünüz gibi içleri de şöyle sarıya boyanmış. Ancak Clunker'da direkt gri bırakılarak farklı bir kol hissiyatı verilmiş. Açıkçası Clunker'da daha iyi bir detay ortaya çıkmış. Ancak benim beklediğim şu kısım, şurası Yani şu bölge sarı olsaydı ve şu parça şuraya doğru çıkan şu parçadaki sarı olsaydı daha iyi bir omuz ortaya çıkabilirdi. Onun dışında ayaklarındaki farklara bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi Clunker'ın altı şurası beyaz. Ancak 01'de gördüğünüz gibi gümüş detayı burada da devam etmekte. Bu sayede tabii ki de 01 renklendirme olarak daha iyi yapılmış. Ama Clunker'da tabii ki pas detayları olduğu için ve eklemlerinin sağlamlığı ile backpack'in içinde bulunan pin ile birlikte gerçekten Clunker 01'e 1000 basar diyebilirim. Şimdi bir de şöyle diyeyim. Bunun bir de fiyat farkı var. Biliyorsunuz ki Studio serisi 01 Bumblebee'nin 0 versiyonu 130 liraya bulabilirken neden Clunker'a 450-350 liralar ödeyelim diyenleriniz olacaktır. Şimdi açıkçası ben size zorla Clunker B alın demiyorum. 01'i de alabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış bir durum. Sadece figürün aralarındaki farkları sizlere göstererek yardımcı olmaya çalışıyorum burada. Yani Clunker Bumblebee'yi çok yüksek bir fiyatta, yani ucuza bulursanız kesinlikle kaçırmayın. Onu diyorum ben. Ancak yüksek fiyatta olduğu için önermiyorum Clunker Bumblebee'yi. Onun yerine 15 Bumblebee var mesela. Buzzworthy Bumblebee'ler var. Onun dışında daha bir sürü bu molda sahip figür var artık. O yüzden rahatlık edebilirsiniz. Özellikle ülkemizde 01 Bumblebee V1'de geçtiği için, direkt Studio serisinin ilk figürü olduğu için bulmanız daha kolaydır. Bu yüzden 01'i de bulursanız alın. Tabi Clunker'ı uygun fiyatta bulursanız kaçırmayın. Yani bunu diyorum ben size. Şimdi isterseniz başka robotlarla bir kıyaslamasına geçmeden önce ellerine silahlarını taktığımız zaman nasıl bir hissiyat oluyor? Bu arada silahı nasıl takıyoruz? Biliyorsunuz ki eli böyle. Buradan tutup çekiyorsunuz. Gördüğünüz gibi buraya elini çıkartıp yerine silah takıyorsunuz. Bakın mesela 01'in silahı da için oluyor. 01'in silahı gerçekten güzel bir uyum sağlayabiliyor Clunker Bumblebee'de. Ancak ben orijinal silahını tercih ediyorum. Şöyle gümüş silahını zor da olsa takıp şöyle farklı bir hava katabiliyorsunuz figüre. Gerçekten havalı oluyor. Onun dışında peki bu çıkarttığımız eli nereye koyacağız? İsterseniz şöyle yanlamasına şuradaki boşluğa takabilirsiniz. Ama genellikle ben şöyle katlıyorum. Parmakların ucunu içeri girecek şekilde şöylemesine koyuyorum. Bu sayede backpack de sallanmıyor. Böylelikle bir görüntü ortaya çıkıyor. Tabii ki böyle yaptığınız zaman gövdeyi döndüremiyorsunuz maalesef. Onun için eli çıkartmanız gerekiyor. Şimdi hareketlilik mevzusunda hareketliliği gerçekten muazzam. Zaten biliyorsunuzdur hareketliliğini. Şöyle 360 derece gövdesi falan dönebiliyor. Gerçekten harika. Eklemleri gerçekten sert fakat bacaklarının şurasındaki eklemleri birazcık zayıf yapılmış. Onun dışında gerçekten dört dörtlük bir figür. Boy kıyaslaması olarak yanına Stüdyo serisi 11 numara Lockdown'u koyduğumuz zaman bu şekilde bir boyut ortaya çıkıyor gördüğünüz gibi. Ondan sonra Lockdown'u alalım, yanına Stinger koyalım. Şöyle gördüğünüz gibi tabii ki ayakta durmayacak, böyle tutacağım. Aynı boydalar. Gerçekten güzel. Ardından yanına Stüdyo serisi 04 Ratchet koyduğumuz zaman boyutu bu şekilde oluyor. Gerçekten güzeller.
Biliyorsunuz ki kanalımızda zaten birçok Bumblebee inceleme videosu var. Yani birçok Bumblebee figürü inceledik. Ve yakın bir zamanda da daha fazla inceleme videosu bu kanalda olacak. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve daha çok figür analiz videolarımız da devam edecek. Umarım inceleme videomuz hoşunuza gitmiştir. Umarım yararlı bir video olmuştur. Umarım beğenirsiniz. Umarım yorum yaparsınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.